Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in 10-16 Haziran 2025 tarihleri arasında geçerli olacak olan gıda ve temizlik ürünlerinin bulunduğu kataloğunu buyurun birlikte inceleyelim. Banvit marka 1000 gramlık piliç bonfile 149 lira. 1 kilogramlık Binvezir marka tam yağlı taze kaşar peyniri 259 lira. Sultan marka 500 gramlık dana kangal sucuk 199 lira. Süt Babanım 1000 gramlık yarım yağlı eritme peynir 239 lira. Aknaz marka 1 kilogramlık lor peyniri 59,50. Torku marka 450 gramlık tam yağlı taze süzme peynir 89 lira. Torku krem pare tam yağlı sürülebilir taze peynir üçlü paket 109 lira. Aktu 250 gramlık tam yağlı dil peyniri 69,50. Torku marka 400 gramlık tam yağlı tost peyniri 139 lira. İçim marka 3 kilogramlık az yağlı yoğurt 95 lira. Pınar marka 3 kilogramlık yağlı yoğurt 119 lira. Dost marka 1 litrelik tam yağlı süt 32,50. Sek marka 400 gramlık tam yağlı süzme yoğurt 49,50. Pınar Denge 1 litrelik yarım yağlı laktozsuz süt 39,50. Sek marka 200 milimlik ayran 6,50. İçim marka 2 litrelik ayran 59 lira. Banvit marka 1000 gramlık piliç çıtır göğüs kuşbaşı 189 lira. Danet 150 gramlık piliç füme 32,50. Banvit marka 1000 gramlık piliç acılı kebap 119 lira. Aytaç marka 500 gramlık piliç jülyen sosis 69 lira. Pınar marka 430 gramlık açık büfe hindi sosis 75 lira. Namet marka dana Macar salam ikili paket 39,50. Ifs 350 gramlık donuk böğürtlen 109 lira. Activia 400 gramlık çilekli ve sade yoğurt 49,50. Activia 150 gramlık yaban mersinli ve ahududulu probiyotik bowl 32,50. Alpro 500 milimlik bademli içecek 65 lira. Altın Kılıç marka 250 milimlik yaban mersinli kefir 24,50. Altın Kılıç marka 1 litrelik laktozsuz kefir 67,50. Dost marka 200 milimlik yağlı bitkisel krema 14,50. Juice 1 litrelik karışık tropik meyve aromalı içecek 22,50. Sarelle marka 700 gramlık kakaolu fındık kreması 175 lira. Avoya meyveli mineralli gazlı içecek çeşitleri dörtlü paket 65 lira. Dimes buz 1 litrelik aromalı içecek çeşitleri 34,50. Siri 350 milimlik aromalı içecek çeşitleri Bubble Tea 47,50. Deli çikolata kaplı meyve bar 29,50. Patito patates cipsi çeşitleri 27,50.
Simbat 500 gramlık tuzlu yer fıstığı 64,50. Juice Pulpy 250 milimlik meyve parçacıklı içecek çeşitleri 19,50. Red Bull enerji içeceği 250 milimlik dörtlü paket 149 lira. Dimes 1 litrelik Cool Lime Mix 89,50. Nestle fındık kremalı sütlü çikolata kaplamalı gofret 12'li paket 99 lira. Ülker Çokomel 8'li paket 45 lira. Biscolata Nirvana çikolata kaplamalı fındıklı gofret 49 lira. Coco Wafers Hindistan cevizi kremalı mini gofret 59 lira. Lemandi 1,5 litrelik ananas ve Hindistan cevizi aromalı gazlı içecek 27,50. Kinder Bueno fındık kremalı beyaz çikolata kaplı gofret 28,50. Mileando çözünebilir hindiba detoks kahvesi 149 lira. Tea-Tone 1,5 litrelik çilek ve ananas aromalı soğuk çay 27,50. Jacobs 100 gramlık çözünebilir kahve Velvet Foam Gold 108 lira. Sırma 1 litrelik doğal zengin mineralli maden suyu 19,50. Derme 500 gramlık yaş hurma 99 lira. Keyifçe 400 gramlık cevizli pekmezli pestil 99,50. Meray 400 gramlık ceviz içi 190 lira. Simbat 300 gramlık kavrulmuş kaju 159 lira. Fairy yüzey temizlik havlusu yüzlü paketler 99 lira. Duru 700 milimlik şampuan 59 lira. Fairy 1500 milimlik sıvı bulaşık deterjanı losyon 89 lira. Finish 400 milimlik bulaşık makinesi parlatıcı 89 lira. Cillit Bang özel seri banyo ve mutfak temizlik spreyi 1000 milim 69,50. Morpheus 25 milimlik milk saç maskesi 16,50. Morpheus 250 milimlik saç spreyi 99 lira. Hobby 750 milimlik duş jeli 49 lira. Fakir 1000 milimlik şalı ve koltuk şampuanı 59 lira. Hiper Hipo 750 gramlık çamaşır suyu etkili gider açıcı 34,50. Hobby 3000 milimlik greyfurt sıvı sabun 69 lira. Hobby 3000 milimlik menekşe sıvı sabun 69 lira. Koruma 500 milimlik WC temizleyici aktif köpük 79,50. 1 kilogramlık mavi beyaz dev kağıt havlu 89 lira. Queen desenli peçete 20'li paketler 16,50. Parex temizlik bezi üçlü paket 35 lira. Uni Baby aile ıslak havlu üçlü paket 55 lira.
Protex çift kilitli buzdolabı poşeti 10 yaprak 29,50. Protex kesilmiş çok amaçlı folyolu pişirme kağıdı 8 yaprak 45 lira. Dermasense 5 milimlik dudak bakım serumu 79 lira. Dermasense 50 milimlik yüz bakım serumu 99 lira. Marmara Barber 500 milimlik parfümlü kolonya 99 lira. R95 100 milimlik parfüm erkek için 159 lira. Kığılı erkek atlet 125 lira. Kığılı erkek boxer 125 lira. Kığılı erkek soket çorap 59 lira. Mage 100 gramlık güzellik sabunu 22,50. Dove deodorant 150 milimlik ve Roll On 50 milimlik çeşitleri 109 lira. Getwell yara bandı 15'li paket 13,50. Epihalo Aura tıraş bıçağı kadın için 5 bıçaklı 1 sap 2 başlık 149 lira. Airwick oda kokusu 164 lira. Airwick elektrikli oda kokusu yedek 119 lira. Airwick elektrikli oda kokusu kiti 184 lira. Airwick Stick Up 78,50. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.